Yeğen, ne ateşlerde yandık seninle ben, değil mi ha?
Başka bir şey hatırlamıyorum ki dayı.
Duydum ki hatırlamayı değil, unutmayı seçmişsin. Getirin.
Yanlış mı yapıyorum?
Gel şöyle oturalım.
Anlaşıldı. Söyle dayı, nerede yanlış yapıyorum?
Duyduğumu söylüyorum yeğen. Ali ile Cengiz'i kışkışlamışsın.
Geriye ne kaldı dayı? Öldüreyim mi? Yeterince adam öldü. Yeter.
Buradan Eyşan'a gideceksin değil mi? Ne diyeceksin ona?
Ona kim olduğumu söyleyeceğim.
Sonra?
Sonra... Söyle dayı, ne diyeceksin? Söyle, ben biliyorum seni. Affedeceksin diyeceksin. O kadın yılan diyeceksin. Kendini mahvedeceksin diyeceksin. Söyle dayı, Allah aşkına, çok yorgunum. Söyle.
<laughs> Onlar da var. Bu kadın yılan. Ama sen diyeceksin ki kardeşi için yapmış, ötekiler gibi değil.
Sen ne diyorsun?
Diyorsun ki ailesini seçmiş. Hı? Soruyorsun kendine, sen seçmez miydin? Bu kızın başka bir çaresi var mıydı? Diyorsun ki onca yıl intikam istediğim bir kadınla sen şimdi...
Ha, yok, o kadar uzun boylu değil.
Diyorsun, diyorsun. Kendine soruyorsun değil mi yeğen?
Evet dayı. Evet. Onu da soruyorum. Ama imkansız. Onca sene nefret, onca sene kalbimi kafamı kemiren şeyler imkansız. İmkansız ama soruyorum. Ne yapayım, günah mı? Söyle dayı, utandırıyor muyum seni?
Getirin. Ee, söyleyeyim yeğen. Biz seninle çok uzun yollar yürüdük. Çok ateşlerde yandık değil mi? Sen şimdi gitmek istiyorsun. Seni öldürenleri koyvermek istiyorsun. Hı?
Yolun yolcusu olmak değil, yolunu kaybetmek istiyorsun.
Dayı,
Ve şimdi sen intikamdan vazgeçmek, onca yıl emek verdiğin, ter döktüğün her şeyi boş vermek, çekip gitmek istiyorsun. Asıl şimdi sen Ömer'i yok etmek ve çekip gitmek istiyorsun. Ben de diyorum ki... Şerefe yeğen, şerefe. Sana uğurlar olsun. Sana bin kere helal olsun. Ben de diyorum ki çok yol yürüdük. Hele bir duralım, bir soluklanalım, kutlayalım değil mi yeğen ha? Artık suratındaki kaygı kaybolsun. Yüreğinde yeni umutlar yeşersin yeğen. Hadi kutlayalım.
ciddi misin sen?
Yeğen, sen yapacağını yaptın. Binlerce kere helal olsun sana. Sana bir şey söyleyeyim mi? Seninle Kenan arasındaki fark ne biliyor musun? Sen yolun sonuna geldiğinde anladın. Hadi, hadi kutlayalım. Çalın bakalım şuradan. Neşeli bir şey olsun. Hüzünlü olmasın. Hadi.